Herkese merhaba arkadaşlar. Simisso nokta com YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere küçük minik bir kalp anahtarlık yapımını göstereceğim. Malzemelerin hepsini ayarladım ben. Sizlere de şimdi malzemelerimi göstereceğim, sayacağım zaten. Öncelikle bu tarz videoların devamlılığı için YouTube hesabımızdan bizleri takip etmeyi, beğen butonuna basmayı unutmayın. Malzemelerim bir tane koton ip arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Anahtarlık aparatı. Aparatlarımızın takımı da çok kolay. Bir tane makasım var. Gözlük makas. Favori makaslarım arasında. İçini doldurmak için boncuk el yapım var. Bir de ipime uygun tığım var arkadaşlar. O halde hazırsak yapım aşamasına geçebiliriz. Malzemelerin hepsini nereden temin ediyorduk? Tabii ki simisso nokta com internet sitemizden temin edebilirsiniz. Hazırsak başlayabiliriz o halde. Evet arkadaşlar, e, kalbimiz iki parçadan oluşacak. Ben birinci parçasını burada örmüştüm. Şimdi sayılarıyla birlikte size söyleyeceğim. Beraber öreceğiz. İki parça şeklinde. Sonrasında iki parçayı birleştirip kalp şeklini vereceğiz. Hemen ikinci parçasını da beraber örelim. Öncelikle sihirli halkamızı oluşturuyoruz. İçerisine altı tane sık iğne yapıyoruz. Sihirli halkamızı oluşturduktan sonra şu şekilde ipimizi, kısa kalan ipi çekip kapatıyoruz. İkinci sıramızda her sık iğnenin içerisine çift batıyoruz. Yani burada altı tane ilmeğimiz olmuştu. Şimdi on iki tane sık iğneye çıkartıyoruz. Her bir deliğe iki kere batıyorum. bir, iki. Toplamda on iki olacak şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. İkinci sıramı da tamamladıktan sonra bir sıraya geçiyorum arkadaşlar. Bu sırada ise bir tane öreceğim, bir tane arttıracağım. Yani toplamda on sekiz tane sık iğne elde etmiş olacağım. İlk sırama hemen bir tane batıyorum. Yanındakine çift batıyorum. Bir tek bir çift şeklinde toplam on sekiz ilmeğe ulaşana kadar devam ediyorum. Üçüncü sıramı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi dördüncü, beşinci sıralarımda on sekiz sık iğne hiç arttırma eksiltme yapmadan devam ediyorum. Diğer parçamı da bitirdim arkadaşlar. Şimdi iki parçayı birleştireceğim. Komple hepsini bir yapacağım. Toplamda otuz altı tane sık iğne elde etmiş olacağım. Hemen birleştirme kısmına geçelim. Bunu yaptığım en sonki ilmeğine batıyorum.
Şuradan ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Etrafını otuz altı sık iğneyi hepsini bir örüyorum. bir, iki, üç, altıncı sırayı da tamamladıktan sonra arkadaşlar yedinci sırayı da otuz altı sık iğne olarak örmeye devam ediyorum. Bir sıra daha otuz altı sık iğne öreceğim. Hemen bir sıramı daha tamamlayayım. yedinci sıramı da tamamladım. Şimdi sekizinci sırama geçiyorum. sekizinci sıramda bir eksilteceğim, dört tane öreceğim. altı kez tekrarlayacağım arkadaşlar. Hemen bir tane eksiltmemi yapıyorum. dört tane örüyorum. Şöyle yakından size eksiltmeyi de göstereyim nasıl yaptığımı. Şu şekilde ilmeğin ön lobundan iki tane alıyorum. Tığımın üstüne ipimi doladım ve çıkarıyorum. altı kez tekrarlıyorum bunu. Şimdi ikinci eksiltmemi yaptım. Devam ediyorum sıra sonuna kadar. Eksiltmelerimi yaptım. Şimdi dokuzuncu sıraya geçiyorum. dokuzuncu sırada eksiltme arttırma yaptırmadan bir tur dönüyorum. Toplamda otuz tane ilmek elde etmiş oldum. Şimdi bir sıra örüyorum. otuz tane sık iğnemi de yaptım. Şimdi sonraki sıraya geçiyorum. onuncu sıramdayım. onuncu sıramda ise toplamda yirmi dört tane sık iğne elde etmiş olacağım. Bir eksilt, üç sık iğne yapacağım. altı kez tekrarlayacağım. Hemen bir tane eksiltmemi yapıyorum. üç tane örüyorum. bir, iki, üç. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Toplamda altı kez tekrar etmiş olacağım. Bir eksilt, üç sık iğnemi yaptıktan sonra toplamda yirmi dört tane sık iğne elde ettim. Şimdi on birinci sıramı hiç eksiltme arttırma yapmadan yirmi dört sık iğne olacak şekilde tamamlıyorum. Spiral bir şekilde örüyorum. bir, iki, üç, yirmi dört. Gördüğünüz gibi kalp şeklini almaya başladı arkadaşlar. Aşağıya doğru inceltiyoruz. Şimdiki sıramızda yirmi dört sık iğneye ulaştıktan sonra on sekiz sık iğneye ulaşacağız. Bunun için bir eksiltip iki sık iğne yapacağım. altı kere tekrar edeceğim. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğim. Hemen bir tane eksiltiyorum. iki sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. on sekiz sık iğne elde etmiş oldum. Hemen bir sırada on sekiz sık iğne örüyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde formunu almaya başladı arkadaşlar. Ağzı tam kapanmadan hemen içerisine birazcık elyafımı doldurayım. Ee, cımbızım da var benim böyle. Küçük amigurumilerinizi doldurabilirsiniz çok kolaylıkla. Göstereyim onu da sizlere. Şuradan cımbızla içerisine yerleştiriyorum. Boncuk elyaf tercih ediyorum çünkü e, ördüğümüz parçanın şeklini kolaylıkla alabiliyor. Doldurumu da kolay oluyor. Yani sizin için daha kolay oluyor. Bu şekilde dolduracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. on dördüncü sıramızda dört sık iğne yapacağız. Bir eksilteceğiz. üç kere tekrarlayacağız bunu. Hemen dört sık iğnemizi yapalım. bir, iki, üç, dört. Bir tane eksiltiyorum. Küçük parçalarda doldurarak, elyafı doldurarak giderseniz daha rahat edersiniz arkadaşlar. Öteki türlü doldurmak, doldurmakta zorluk çekebilirsiniz. Bir de bu tığ çok kullanışlı, tavsiye ediyorum. dört sık iğne bir eksilt yaptıktan sonra on beşinci sıradayım. on beşinci sırada ise üç sık iğne yapacağım, bir eksilteceğim. Yavaş yavaş kapanışa geliyorum. bir, iki, üç, bir eksilt. üç kere tekrarlıyorum.
üç sık iğne bir eksilti yaptıktan sonra hemen bakıyorum. Toplamda on iki tane ilmeğim olmuş olması gerekecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki sık iğne elde etmiş oldum. Şimdi on ikiyi komple eksiltiyorum. altı defa eksiltme işlemi yapacağım. Dilerseniz birazcık daha elyaf doldurabilirsiniz sizler. Hemen kapanışa geçeceğim. Birinci eksiltmem. iki, altı kere tekrarlıyorum. altı kere tekrarladıktan sonra hemen bir zincir çekip ipimi keseceğim. Şimdi şu altta kalan kısmımı iğneyle kapatıyorum. Kapatma işleminde arkadaşlar ilmeğimizin ön lobundan giriyoruz. Şu şekilde çok çekmeden altı tane ilmeğin ön lobundan geçiriyoruz. En sonda sıkıştıracağım bunları. Şöyle yavaş yavaş çekiyorum. Gördüğünüz gibi kapanmış oldu. Bu kalan ipimi de hemen bir düğüm atıp amigurumi'nin olmazsa olmazı yaptığımız parçanın içerisine gizleyeceğim. Şuradan. Şu en baştan çıktım. Şimdi aparatımızı gördüğünüz gibi kalbimizin şu kısmından takabiliriz. Hemen bundan da geçiriyorum. İpimi hiç koparmadım. Siz dilerseniz bunu pense yardımıyla açıp o şekilde de yapabilirsiniz. Daha sağlam olmasını istiyorsanız. Bu, bu şekilde de sağlam oluyor. Öbür türlü de sağlam oluyor. Hemen bu şekilde sabitleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapımı çok kısa sürdü. Kolaylıkla yapabileceğiniz bir model. Sayıları ben açıklama kısmına tekrardan belirteceğim anlamayan arkadaşlarımız için. Dilerseniz WhatsApp hattımızdan da destek alabilirsiniz bu konuyla alakalı. Şu şekilde tekrardan göstereyim. Çok minnoş oldu, çok sevimli oldu. Yapıp hediye edebileceğiniz, satış yapabileceğiniz bir model. Bu tarz modellerin devamlılığı için bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bütün materyalleri dediğimiz gibi simisso nokta com internet sitemizden temin edebilirsiniz.
Koton ip tercih ettim ben. Alize Cotton Gold kullandım. Siz de Alize Cotton Gold ile örmek isterseniz sitemizden ürünleri temin edebilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrardan görüşmek üzere.